Arkadaşlar yeni bir deney buldum. Videoda yeni bir deney vardı. Hı. İçli köfte çok lezzetli. Deneyi buldum. Neresiydi? Basketbol sahası. Arkadaşlar o zaman basketbol sahasına gidelim gidelim. Nerede? Aha burada basketbol sahası. Hı? Böyle yapıyordu. Böyle böyle. Hayır. Hı. O da bak. Hı, şimdi aynısı olması lazım ki. Bir de sabah olsun. O da bile aynısı olsun. Hı. Tamam. Tam zamanında ö ö ö ö yaptım. Şöyle. Olmadı. Kafam da karıştı. Dur. Kafam karıştı arkadaşlar ya bir ya. Şöyle yakınlıktaydı. Hayır, tutturamadım. Biraz geriye. Tamam. Hayır. Olmuyor arkadaşlar. Ee? Keşke uyumadı. İyi tamam. Hı, deneyi başarısız mı? Bir sonraki deneyi. Hazır mısınız? Diğer deneyimize geçme videosu. Hı. Hı.
Tamam. Gidip biz de yaparız. Ne olacak yani kardeş? Ee, yapalım. Hı. Maç yerine gidiyoruz yine. Bu ne? Nerede? Nerede? Hani? Ver. Nerede? Kıyafet yok. Ve bir tane gizem buldum ondan dair. Okula geç kaldım. Ay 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 okula döneyim. Okula gitmem lazım. Ay çok yoruluyorum. Hey çabuk git. Ay ben nasıl gideceğimi bilmiyorum ki okula. Üf, anlamaz çocuklar. Neyse. Çocuklar bu tahtadaki soruyu çözen var mı? Hayır hocam yok. Bende de yok. Bende keyif keyif. Hocam bende de yok. Bende yok. Üf. Bende de olmaz şu an. İyi tamam ben geleyim. Tamam. Yap. Şunu yapabilecek misin? Hmm. Gel bakalım. Burada sana pırt yapmak yok dedim sana. Ee, hocam. Şöyle cevaplayalım. Hocam sorunun cevabı... E, hocam sorunun cevabı bu. Anladınız mı? Bunu karalamışsın. Şimdi... Hı, şuraya iki artı hı, ve bir. Üf, cevaplamam lazım. Dur şunu silin. Ben yapacağım iki artı biri. iki artı bir hocam. Sorunun cevabı üç. Aferin. Alkışlıyoruz Yuhuu! Yeah, yuhuu!